Sonsuz. Ha, çok güzel. Sonsuz bölü sonsuz nesi var arkadaşlar? Belirsizliği var. Peki ne yapacağım? Hemen aklıma ne geliyor? L'Hopital geliyor. L'Hopital'de bu soruyu çözebilirim diyorum değil mi arkadaşlar? Nasıl çözebilirim L'Hopital'de bu soruyu? Limit n giderken sonsuza payın türevi bölü paydanın türevi. Pay kısmında logaritmik bir ifade var. İçinin türevi yani bir artı e üzeri n'in türevi, o da nedir? birin türevi sıfır artı e üzeri n, e üzeri n'in türevi e üzeri n bölü içinin türevi bölü kendisi bir artı e üzeri n bölü paydanın türevi iki. N'e göre türev iki. Bitti. Hemen bir kere bunu güzel yazalım. Limit n giderken sonsuza bir bölü ikiyi de dışarı atalım mı arkadaşlar? Şu bir bölü ikiyi. E üzeri n bölü bir artı e üzeri n. E yine kalkulus birden üstel ifadeye geldi. E üzeri sonsuz sonsuz bölü sonsuz artı bir sonsuz. Ha, bu belirsizlikten kurtulamamışım. Bunu şöyle anlatırız. Deriz ki arkadaşlar bu şekilde üstel ifadeler görüyorsanız eğer hemen tekrar L'Hopital falan uygulamayın arkadaşlar. Çünkü uygularsanız e üzerinin türevinin e üzerinin olduğunu biliyorum. Yine kurtulamayacağım. Sonsuz bölü sonsuzdan. Ne yapıyoruz böyle sorularda? Hemen e üzeri n parantezine alıp olayı noktalıyoruz. Bu kadardı. Üst tarafta zaten e üzeri n var. Aşağıda e üzeri n parantezini alıyorum. Burası bir artı e üzeri n artı bir şekline geldi. Umarım görülmüştür arkadaşlar. Olay. Aşağıyı e üzeri n parantezine alıyorum. Burada bir bölü n artı e üzeri n bölü e üzeri n'den bir geldi. Şunlar sadeleştiği anda sonsuz bölü sonsuz belirsizliği ortadan kalkmış oluyor. Ve n sonsuza giderken bir bölü e üzeri n, e üzeri sonsuz sonsuz, bir bölü sonsuz sıfır. Demek ki sıfır artı bir birmiş. bir bölü birden bir. Bir de başında bir bölü iki çarpanı vardı. Cevabın yani bu şekilde verilen bir genel terimle verilen dizinin limitinin bir bölü iki olduğunu buluyorum arkadaşlar. Nereden? Kalkulus bir bilgilerimden. Umarım bu da anlaşılmıştır. Güzel bir soruydu. Devam ediyoruz. En sonsuza gidiyor. Böyle bir genel terimli dizi vermiş. Oo. Hemen burada şunları hatırlatacağım. Şunları hatırlatacağım. Limit n giderken sonsuza sinüs bir bölü n bölü bir bölü n birdi arkadaşlar. Yani sin sıfır bölü sıfırdan geliyordu. Unutmayalım. Bakın bu çok karışır. Sin sıfır bölü sıfırdan geliyordu. Yani hemen şunu hatırlayalım o zaman. N sonsuza giderken sinüs n bölü n nedir arkadaşlar? Bakın sinüs n nedir? Sinüs fonksiyonu ben size tanıtmıştım. Sinüs fonksiyonu nasıldı arkadaşlar? Ben güzel çizemeyeceğim yine şöyle. Şu orijinden geçecek, orijinden geçecek. Şu şekilde periyodik bir fonksiyonu değil mi arkadaşlar? Nasıl? Eksi bir ile artı bir arasında salınım yapan, eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar uzanan bir grafikti bu. Dolayısıyla n sonsuza giderken sinüs n'in değerleri arkadaşlar, sinüs n'in değerleri eksi bir ile bir arasında Bir reel sayı arkadaşlar bu. Peki bunu sonsuza bölerseniz ne çıkar? Net sıfır çıkar. Bakın bu da ayrı bir şey arkadaşlar. Aman dikkat. Buradaki kuralı nasıl uyguluyorum demek ki sin sıfır bölü sıfır da uyguluyorum. Bakın bunun cevabı sıfırdı. Anlatmıştım bunu da. Ama şunu hatırlatalım tekrar. N sonsuza giderken sinüs n neydi arkadaşlar? Şimdi n sonsuza gidiyor. Sinüs fonksiyonu nerede yığılıyor ona bakacağım. Limitine. Bakıyorum n sonsuza gidiyor. Eksi bir ile bir arasındaki bütün noktalarda yığılıyor arkadaşlar. Limiti varsa bir fonksiyonun yığılma noktası bir tanedir arkadaşlar. Bir noktada yığılır. Bir tanedir limit değeri. Dolayısıyla eksi bir ile bir arasındaki sonsuz tane değer, değeri de alıyor arkadaşlar n sonsuza giderken. İse bunu kalkülüs birden anlatırız ki arkadaşlar bu limit yoktur. Yani bu limit mevcut değildir. Bunu anlatırız bakın. Bu oldukça önemli idi. Peki niye anlattık burayı hemen görelim. N sonsuza giderken bu ifadeyi ben yine limit alma kurallarından şöyle yazmayı biliyor muyum arkadaşlar? Sinüs n şeklinde. Bakın çok basit aslında. Yeter ki nasıl bakacağımızı bilelim. Pay polinom, payda polinom, bunun cevabının bir olduğunu biliyorum değil mi arkadaşlar? Bu beni ilgilendirmiyor. Bakın ama sinüs n n sonsuza giderken eksi bir ile bir arasındaki bütün noktalarda salınım yaptığından, yığıldığından, tek türlü bir limit değeri olmadığından dolayı bu limit mevcut değildir. Ya da başka bir tabirle bu limit var mı? Yoktur arkadaşlar. Bakın bu limitin cevabını soruyordu bana. Bu limitin cevabı yokmuş arkadaşlar. Bu limit mevcut değilmiş. Yani şartlanmayalım. Bu şekilde de karşımıza örnek gelebilir. Yeter ki biz fonksiyonların e, limitlerinin nasıl bulunduğunu, nasıl davrandığını bilelim arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Bu da bence güzel bir örnekti. Şöyle devam edelim. Şöyle devam edelim. Şöyle devam edelim. Limit n giderken sonsuza n artı iki bölü n artı bir üzeri n. Ha. E bunu yapmıştık bu tarzda. Artık burayı öğrendik galiba iyi bir şekilde. N sonsuza giderken içinin limiti nedir arkadaşlar? Şuranın limiti bir. bir üzeri sonsuz belirsizliği var. Harika. bir üzeri sonsuz belirsizliği varsa eğri format geliyordu aklıma. Önceki videolarımda çok böyle detaylı da anlattım. bir artı bir bölü n üzeri n'in e olduğu gerçeğini kullanacaktım. Şuradaki fonksiyonla şu fonksiyonun aynı olmasını istiyorum. Cevap ne olacaktı o zaman? E üzeri bir şeklinde gelecekti. Yani e gelecekti. Buna da ne diyorduk arkadaşlar? Eğri format diyorduk. Peki devam edelim. Bu formata mı uydurmak istiyorum? O zaman nasıl olacak? N artı ikiyi N artı bire bir bölelim şöyle. Nasıl? Polinom bölmesiyle. İsteyenler gözüyle de yapabilir. Yani hocam ben bunu şöyle görüyorum. N artı bir artı bir bölü n artı bir şeklinde yazarım burayı. Dolayısıyla bu da bir artı bir bölü n artı bir'dir. İster böyle yap. İstersen de bir defa n artı bir eksi eksi bir. Yani bu da nasıl yazılıyormuş ise diyelim bir artı bir bölü n artı bir şeklinde yazılabildiğini gör. İkisi de bakın aynı şeydir. Umarım anlaşıldı. Evet, sonrasında, sonrasında şöyle devam etmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle devam etmek istiyorum. Limit n giderken sonsuza artık bu ifade bir artı bir bölü n artı bir'miş. Ben istiyorum ki keşke burada da n artı bir olsa. Yani şu fonksiyonun aynısı burada da olsa. Çünkü bunun cevabı e'ydi. Oldu. Oldu. Yazınca oldu. Ama soru değişti. Sorunun değişmemesi için üstel ifadede n artı bir var mı arkadaşlar? Yok. Bunu kendim eklemişim. O zaman bir bölü n artı bir ile çarpıyorum arkadaşlar. Üstün üstü daha doğrusu. Üstün üstünü alıyorum. Üstün üstü çarpılır. Bakın bir geleceğini görüyorsunuz. Değişmedi o zaman. Sorunun orijinalinde ne vardı? Çarpı bir de n vardı. Hmm. O halde artık niye bunu yaptık? İç tarafın, iç tarafın yani şu kısmın, şu kısmın kırlangıcın içinin limitinin ne olduğunu biliyorum arkadaşlar. E. E üzeri cevap. Bakın burada gözümüzle görebiliyoruz. N bölü n artı birden bir olduğunu. Ama şöyle anlatmıştım burayı. Bunu böyle görmüyor muyuz? Şu kısım istersen git ayrı şekilde yazarak limiti çöz. Bunu diğer videomu lütfen izle. N bölü n artı bir burayı. Ne olduğunu biliyorsun. Pay polinom, payda polinom. Dereceleri aynı. Baş katsayıları oranlıyorduk. bir bölü birden cevabın bir olduğunu. Dolayısıyla cevabın da bize sorulan sorunun cevabının da e üzeri bir olduğunu görüyorum arkadaşlar. Umarım dediğim gibi bu kısımda anlaşılmıştır. Cevap E'ymiş. Bana da zaten onu soruyordu. O halde şöyle, şöyle hemen videonun sonunda bir toparlama yapalım. Toparlama yapalım. Demek ki bizim karşılaşacağımız örnekler daha çok bu şekilde bir genel terimle ifadelerde direkt limit en sonsuza giderken bunun limitini bul şeklinde. Umarım anlaşıldı. Bununla alakalı bakın bayağı bir örnek çözmeye çalıştım. Bir de buradan bu limit mevcutsa dizi yakınsaktır diyoruz ya arkadaşlar. Yani soruyu şöyle değiştiriyorum. Bakın şu soruyu. A N dizi nasıl tanımlanmış ama? Kök n bölü bir eksi kök n. Bakın dizi. Dizisinin yakınsaklığını incele. Dizisinin yakınsaklığını incele. Dizinin yakınsaklığını incelemek demek ki bir, genel terimin limitinin mevcut olup olmamasıyla alakalı. Genel terimin limiti mevcut. O zaman bu diziye yakınsak diyoruz.
Bütün örnekleri öyle yaptık ama dediğim gibi standart kalkulus kitaplarındaki sorularda direkt bu şekilde limit eşittir soru işareti diyor. Ben çok sevmiyorum. Şöyle sorsa daha güzel en azından. Dizisinin yakınsaklığını incele. Ha, hemen düşünüyorum. Dizinin yakınsaklığı ne demek? Genel terimin limitinin mevcut olup olmaması demek. E, mevcut mu? Mevcut olduğunu buluyorsan yakınsak diyorsun. Değilse, bakın güzel bir örnek. Mevcut muydu arkadaşlar? Değil. Dolayısıyla bu dizi ıraksak arkadaşlar. Harika. Genel terim bu şekilde tanımlanmış bir dizinin limiti mevcut olmadığından dolayı bu ıraksak, bu atıyorum yakınsak. Bir de ne anlattık? Bu şekildeki bir mantıkla değil de teoremle de çözülebileceğini anlattık. Biraz daha işin teori kısmıydı. Monoton artan ve üstten sınırlı bir dizinin yakınsak, monoton azalan ve alttan sınırlı bir dizinin de yakınsak olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla monotonluğa baktım böyle bir örnekte. Her n için a n artı bir bölü a, a n artı bir küçüktür a n çıktığından monoton azalan çıktı. Dolayısıyla bir de alttan sınırlılığı ispat edebilirsem dedim ki bu ifade, bu verilen dizi zaten yakınsaktır. Bu gerçeği kullanacağım dedim ve gerçekten de bunu kullandım arkadaşlar. Monoton azalan çıktı. Alttan sınırlı zaten sınırlı çıktı. Onu da göstermiş oldum. Alttan sınırlılığı buldum. Monoton, monoton azalan ve alttan sınırlı bir dizinin yakınsak olduğunu gösterdim. Tam tersine artan çıksaydı arkadaşlar burası üstten sınırlılıkta yeterli olmuş olacaktı yakınsaklığı ispatlamam için. Umarım faydalı bir video olmuştur. Diğer video, videomda görüşmek üzere.